Bugün çok güzel bir şey anlatacağım size. Maydanozla alakalı. Maydanoz ne alaka diyeceksiniz ama mikrofonu takayım isterseniz, dışarıdayız o yüzden. Şöyle sevgili Didem, takar mısın mikrofonu? Mikrofonu tak. Şimdi küçük müsaade istiyorum sizden. Mikrofonu takalım. Çünkü dışarıda olduğumuz için ses sanırım biraz çok iyi gelmeyecek. Şöyle alayım. Şöyle alayım. Tamam. Daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şöyle. Evet, dönemi ve zamanı geldiğinde mutlaka maydanoz ekin. Neden diyeceksiniz? Osmanlı tarihinde de dönemine de bakıldığınızda, araştırdığınızda göreceksiniz ki bütün tarlalara maydanoz ekerlermiş ve maydanoz gerçekten bolluğu, bereketi simgeleyen çok güzel, çok güzel. Ben her yıl hazır dikilmiş alıyordum böyle ama bu yıl kendim dikmeye çalıştım. Maalesef beceremedim. Sizlerin de yardımı istiyorum. Nasıl bir yardım diyeceksiniz Ceyda Hanım. Ben hayatımda hiç böyle çiçek böcek bir şeyler dikmedim. Sanırım yanlış oldu. Şöyle ben maydanozumu diktim. Didem şöyle gösterelim bebeğim. Ama maydanozlar böyle oldu. Şöyle göstereyim ben Didem, ver bebeğim. Maydanozların biri çıktı. Biri birazı çıkmadı. Sizce neden olabilir? Bilgisi olan var mı? Çünkü çok aranızda bu işlerle ilgilenen, seven, yapan vardır. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Şöyle ki maydanoz dediğim gibi bolluğu, bereketi çok güzel çoğaltıyor. Maydanoz ekme zamanı. Böyle bir saksıya da dikebilirsiniz. Ben saksı aldım, dikeyim dedim. Böyle her gün günlük hayatımızda biliyorsunuz yediğimiz yoğurtlar var. Yoğurt kaplarına da yani bir şeyleri dikin mutlaka. O kadar yararını göreceksiniz ki ben özellikle bu dönemde dikilmesi gerekiyor. Yani ne isterseniz ama benim tek sorunum, lütfen yorumlarda yardım bekliyorum. Yeniden mi yapsam acaba? Maydanozlarım bu şekilde tek tek oldu. Beceremedim. Yani hayatımda ilk defa yapıyorum. Aslında 3-5 tane saksı aldım. Çok dikmek istedim ama birinde başarısız olunca diğerlerinde yapmak istemedim. Bilgisi olanlar paylaşırsa, yazarsa çok mutlu olurum. Niye bu kadar başarısız oldum onu da bilemedim. Burası da benim böyle Balkonum. Böyle insan ferahlıyor, rahatlıyor. Güzel. Vallahi çiçeklerde de böyle dikmeye çalıştım. Çiçeğim de yine öyle çocuklarımın öğretmeni, ikizlerimin öğretmeni getirmişti. Böyle gelişmişti. Onları bir değiştireyim dedim ama canlanmadılar. Allah Allah, bazı insanlar da bakıyorum çiçekler inanılmaz şekilde böyle coşuyor, güzelleşiyor ama demek ki ben beceremiyorum. Çok üzüldüm bu konuda da. Al diyeceğim. Şimdi sevgili hatunlarım, tabii beyler de dikebilir. Beyler de çiçek dikmeye ya da bu tarz şeylere çok meraklılar. Bahçesi olanlar çok şanslı. Bahçesi olanlar bahçelerine bol bol maydanoz mutlaka diksinler. Çünkü özellikle bu dönemlerde dikilen maydanoz bolluğu, bereketi ve zenginliği simgeliyor. Ben o yüzden de istemiştim ama tabii ki çok başarılı olamadım. Keşke olabilseydim. Artık sizler de yorumlarda bana yardım edin. İşte nasıl yapmam gerekiyor? Tekrar yeniden mi dikeyim? Yoksa çıkar mı? Ne zaman diktim? Bir 15 gün falan oldu değil mi? Bir 15 gün oldu. 15 gün önce diktim ama her gün de suluyorum, bakıyorum. 3 tane, 5 tane parça. Efendim Didemciğim. 3 tane, 5 tane bir parça çıktı. Onun harici çıkmadım. Mutlaka evinizde bulundurun. Mutlaka. Çünkü hani biliyorsunuz ki defne yaprağı kurutulup cüzdanımızda çok işe yarıyor. Ama maydanoz da saksılarda mutlaka olması gerekiyor. Saksılarda olduğu zaman da inanılmaz evinizde o kadar bir huzur da verecek, zenginlik verecek, bolluk verecek. Çok çok güzel, çok yararını göreceksiniz. Böyle bakıyorum da yani bazı insanlar gerçekten, hatunlar bir yardım edin. Yani ben her konuyu biliyorum diye bir şey yok. Çiçek, çok güzel evinde çiçek yetiştirebilen hatunlar vardır. Bakın mesela şöyle Didemciğim göster. Benim çiçeklerim böyle kötü oldu. Niye böyle oldu? Bilemedim. Yani aslında hani çiçekler ilgiyi, sevgiyi severmiş. İlgileniyorum, suluyorum da, bakımlarını da yani bildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum ama tabii ki başarılı olamıyorum. Bizim bir gelin var maşallah, evine gittiğiniz zaman aman Allah'ım orman gibi evi. Kadın bana veriyor, eve getiriyorum, bende olmuyor. Bunun nedeni ne acaba? Ya çok çalışıp o sevgiyi mi veremiyoruz? Sadece suluyoruz, o yüzden mi? Onu bilmiyorum. Vallahi tam anlamıyla bu olayı çözemedim. Nasıl olacak onu da bilmiyorum. Sizler de bu konuda bana bir yardımcı olun. Gerçekten bu maydanozuma ciddi ciddi taktım yani. Bu neden böyle oldu hatunlar? Şimdi şu şeyleri şu kadar çıkmış. Yani hepsini yapmaya çalıştım. Sizce çıkar mı yoksa şu boşlukları tekrar yeniden yapayım mı? Çünkü ben çok istiyorum bolluk bereketi anlamında hani faydasını göreceğimiz için. O yüzden olsun istiyorum.
Sizler ne yapıyorsunuz gün içerisinde? Ben böyle çiçeklerimle ilgileniyorum. Bol bol çiçekleri sevmek. Evinizde mutlaka bir çiçek bulundurun. Bakın şey yapmış da kurumuş da. Evinizde mutlaka bir çiçek bulundurun. O çiçeğe sulayın, sevgi verin, konuşun ki o gerçekten kendi enerjinizde inanılmaz derecede çoğaltıyor, yükseltiyor. Aha olsun dedik ama olmuyor işte. Vallahi bu maydanozu son derece acayip kafaya taktım. Al kuzucuğum. Şimdi cüzdan bereket yapmıştık biliyorsunuz. Orada defne yapraklarımızın kuruları var cüzdanımızın arasında. Ben bunu 2 yıl önce duymuştum. Maydanoz işte mutlaka bahçemizde varsa bahçemiz yoksa balkonumuzda olmasını. Ben balkonumda tercih ettim ama hazır dikilmiş alıyordum. O kadar marifetsizim ki yani ya da belki de bahçe işiyle hiç uğraşmadım. Tabii rahmetli annem yapardı. O dikerdi derdi ama hiç dikkatimi çekmiyordu. O çok ilgilenirdi. Hatta çok kızardım. Sen niye böyle bu kadar uğraşıyorsun falan diye. Ama demek ki bakmak gerekiyormuş. Biraz ilgili olmak gerekiyormuş. Biraz ilgilenmek gerekiyormuş. Keşke ilgilenseydim ama ilgilenmedik tabii ki. Bir elim de çıkıyor böyle yani öylesine çekiyorum. Böyle stüdyoda çekmediğim için. Olsun, canlarım beni biliyorlar, tanıyorlar. Şimdi buraya bunu yaptıktan sonra içine de bir tane bozuk para atın. Yani kenarının bir yere bozuk para. Mesela hani biliyorsunuz dolunaylarda özellikle maydanozun sürekli ekili kalsın. Böyle ekin dursun bir saksınızın içinde. Dolunaylarda da mutlaka bu maydanozun dibine bir tane bozuk para koyun. Bakın o zaman çok büyük faydasını göreceksiniz. Tabii ki daha çoğaltıyor, bereketi artırıyor. Bu anlamda sizlere çok fayda getirecek. Ama dediğim gibi aslında çok aldım ben. Şeyde soğanlar muanlar da dikmeyi düşünüyordum ama bunda başarısız olunca birden Allah Allah dedim. Kesinlikle sayfamda, kanalımda vardır böyle bilen insanlar. Onlar bana yardım etsinler de artık nasıl bir yol izlemem gerektiğini anlatsınlar. Ben de yapayım. Yakında biliyorsunuz mesela dolunaylarda bu maydanozun tam kenarına, şu kısma cüzdanlarınızı açık bırakarak oraya da bırakın. Çünkü maydanoz bereketi artırdığı için dolunaydaki enerjiyi de çekecek ve siz orada çok büyük faydalar göreceksiniz. O yüzden maydanozu ektiğiniz bu saksının şöyle bir kenarına bozuk para bırakın ve cüzdanınızın ağzını açık bırakarak şu kısma koyarak tam kenara açık bırakın ve o enerjiyi cüzdanınıza çeksin. O kadar büyük faydasını göreceksiniz.
Ben çünkü her yıl mutlaka yapıyorum. Çok da güzel, bereketli. Allah'a şükür oturduğum sitede böyle çok yeşilliği çok seviyorum. Bol yeşillikli bir yer. Ben yeşilin, çiçeğin olmadığı bir yerde mümkün değil yaşayamam. Çünkü müstakil evler yok tabii. Dört duvar arasında binalarda sıkışıp kaldığımız için de böyle ancak site içerisindeki çiçeklerle ya da bahçemize böyle çiçekler ekmeye çalışıyoruz. Böyle yapma çiçekleri aldım ama seviyorum. Hani görüntü olarak güzel duruyor ama ben yapma çiçekten çok hoşlanmıyorum. Böyle kendimin böyle yetiştirdiği çiçekler istiyorum. Onda da çok başarılı maalesef olamıyorum. Ne yapmak lazım bilemiyorum. Aslında birçok video izledim. Kimisi işte maya koyun diyorlar. Kimisi aspirin koyun diyorlar. Çiçeklerime uygulamayı düşünüyorum coşsunlar diye. Ama bu çiçek çok önemli bence. Çiçekler inanılmaz derecede önemli. Hayatımıza renk katıyor, ışık katıyor, enerji katıyor. Çok muhteşem, çok bayılıyorum. Didemciğim, hatunlar dediğim gibi aman ihmal etmeyin. Yani maydanoz dönemlerinde maydanozlarınızı ne kadar çok maydanoz ekerseniz sizler benden daha başarılı olacağınıza inanıyorum. Çünkü <clears throat> herkes benim bir marifetsiz değil. Ben maalesef el becerim hayatta yok. El becerisi sıfır bir insanım. Yani keşke becerebilseydim. Vallahi sırf bu videoyu çektim ki sizler bana tarif edin. Ne yapmam gerekiyor, onu ne yapayım, nasıl yapayım. Bolluğun bereketi tamamen artırsın, coştursun, güzelleştirsin evimin istiyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Herkese, herkese mutlaka yapmaya çalışın. İnşallah daha güzel, daha güzel ritüellerle yine birlikte oluruz. İnşallah. Ama maydanoz için bana akıl vermeyi, ne yapacağımı söylemeyi lütfen yorumlara bekliyorum, anlatın. Yardımcı olun, bekliyorum yardımlarınızı. Maydanozlarınızı ekmeyi siz de ihmal etmeyin. Bugünler çok önemli günler biliyorsunuz. Değerlendirin maydanoz ekerek. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.